Herkese iyi çalışmalar. İnşallah iki bin yirmi altı atanacağınız bir sınav yılı olur diyorum arkadaşlarım. Ve evet, o çok beklenen TÜİK güncel nüfus verileriyle şu anda karşınızdayım. Evet arkadaşlar, otuz bir Aralık iki bin yirmi beş itibariyle yani iki bin yirmi altı nüfusumuz seksen altı milyon doksan iki bin yüz altmış sekiz kişi olduğunu görüyoruz. Türkiye nüfusu seksen altı milyonu geçti. Ve bu senede arkadaşlarım Türkiye'de otuz üç ilin nüfusunun azaldığını görüyoruz. Geçen yıl bu sayı kırktı. Çalışma çağındaki nüfus oranımız yüzde altmış sekiz nokta dörtten yüzde altmış sekiz nokta beşe çıktı. Bu da sorularda arkadaşlarım şu yorumla karşınıza çıkabilir. Toplam yaş bağımlılık oranı azaldı diyeceğiz. Ve geçen yıla oranla toplam nüfusumuz dört yüz yirmi yedi bin iki yüz yirmi dört kişi artmış arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında. Yıllık nüfus artışına gelecek olursam iki bin yirmi beş yılında yıllık nüfus artışı binde beş oldu arkadaşlarım. Geçen sene binde üç nokta dörttü. iki bin yirmi üçte ise binde bir nokta birdi ki bu Cumhuriyet tarihi boyunda, boyunca iki bin yirmi üçteki nüfus artış hızı en düşük nüfus artış hızımızda. Erkeklerin hala fazlalıkta olduğunu görüyoruz oransal olarak. Toplam erkek nüfu-, nüfusun yüzde elli nokta sıfır ikisine, kadınlar ise yüzde kırk dokuz nokta doksan sekizini gösteriyor arkadaşlarım. Bu arada unutmayın, gelişmiş şehirlerimizde, büyük şehirlerimizde erkek nüfus fazladır. Sanayileşmenin fazla olduğu için erkekler buraya çalışmak için geliyor. Bu yüzden Türkiye'de erkek nüfusun fazla olduğu şehirler genellikle gelişmiş sanayileşmenin fazla olduğu şehirlerdir. İl ve ilçe merkezlerinde yaşayan nüfusumuz ise yüzde doksan üç nokta altıya çıktı arkadaşlar. Yani Türkiye'de şehirleşme artıyor. Artıyor ama bakın çok önemli bir artışımız daha var. O da Esenyurt. Türkiye'de nüfusu ilk defa bir milyonu aşan bir ilçemiz var. O da İstanbul Esenyurt. Arkadaşlarım coğrafya dışında bu güncelde de gelebilir. Lütfen bu Esenyurt bilgisini unutmayalım. Türkiye'de ilk defa bir ilçenin nüfusu bir milyonu geçti ve bu gerçekten değerli bir bilgi. Şimdi nüfusu en fazla olan şehirlere gelecek olursam arkadaşlar burada yine dikkat etmemiz gereken noktalar. Nüfusu en fazla dediğim zaman İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya. Bunlar nüfusu fazla olan şehirlerimiz. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya. Bir de yoğunluğu fazla olan şehirlerimiz var. Türkiye'de nüfusun yoğunluğu en fazla olan şehirlerimiz sırasıyla İstanbul, Kocaeli ve Yalova ki şuraya da en altta nüfus yoğunluğunu yazdım.
İstanbul, Kocaeli, Yalova. Türkiye'de nüfus yoğunluğu en fazla olan şehirlerimiz. Nüfus yoğunluğu neydi? Nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen kişi sayısını gösteriyordu. Geçen sene Türkiye'de kilometre kareye yüz on bir kişi düşerken bugün Türkiye'de kilometre kareye yüz on iki kişi düştüğünü görüyoruz arkadaşlarım. Ve İstanbul'da da kilometre kareye iki bin dokuz yüz kırk üç kişi düşüyormuş. Şimdi bir İstanbul'u bilmemizde fayda var. En kalabalık şehrimiz. Yüz ölçümü en küçük olan şehrimiz Yalova'yı bilmemizde fayda var. Yalova'da kilometre kareye üç yüz doksan beş kişi düşüyor. Yüz ölçümü en küçük olan ilimiz Yalova'da. Ve yüz ölçümü en büyük olan ilimiz Konya'da da kilometre kareye elli dokuz kişi düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Türkiye'de nüfusu en az olan il Bayburt. Nüfus yoğunluğu en az olan il Tunceli ki bu birkaç yıldır böyle, bu değişmiyor. Mesela Tunceli'de geçen sene kilometre kareye arkadaşlarım on iki kişi düşüyordu. Bu sene Tunceli'de kilometre kareye on bir kişi düşüyor. Tunceli'den sonra arkadaşlar nüfus yoğunluğu en az olan sondan ikinci ilimiz ise Ardahan olmuş. Ortanca yaşa gelecek olursak Türkiye'de arkadaşlar ortanca yaş otuz dört nokta dokuza yükselmiş. Ortanca yaş her yıl olduğu gibi bu yılda kadınlarda daha fazla olduğunu görüyoruz. Erkeklerde ortanca yaş otuz dört nokta dokuza yükseldi. Kadınlarda ise ortanca yaş otuz beş nokta yediye yükselmiş. Ortanca yaşın en yüksek olduğu il Sinop, yani en yaşlı şehrimiz. Ortanca yaşın en düşük olduğu il Şanlıurfa, yani Şanlıurfa'da en genç şehrimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Ve piramitlere gelecek olursak iki bin yirmi, iki bin yediden iki bin yirmi beşe kadar olan piramide baktığımızda piramitte tabanın daraldığını görüyoruz. Taban daralıyorsa ne diyeceğiz? Tabii ki de doğurganlık azalmıştır diyeceğiz arkadaşlarım. Tabana baktığımızda bakın iki bin yedide yüzde dörtlere geliyordu. iki bin yirmi beşte ise yüzde üç civarında bir piramit tabanımız var. Bu piramitten mesela sayıyı bulabilir miyim, nüfusun sayısını? Hayır, bulamam. Neden? Bu piramit oran gösteren bir piramit. Oran vermişse sayıyı bilemiyoruz arkadaşlar. Mesela ben size desem ki şimdi ben bir sınıfa giriyorum. Sınıfın yüzde altmışı kadın. Kesinlikle kadınların sayısı fazladır dersiniz. Ama bana kadınların sayısını söyleyebilir misiniz? Hayır, söyleyemezsiniz. Eğer piramitte tabanda milyon yazsaydı o zaman sayıyı bulurdum. Yani şöyle demiş olurdum. Ben on kişilik bir sınıfa giriyorum. altısı kadın. O zaman hem kadınların sayısını buldum hem de oranını bulurdum. on kişilik sınıfın altısı kadınsa yüzde altmışı kadındır diyebilirdim. Unutmayın arkadaşlar. Oran vermişse sorularda sayıyı bulamayız. Sayıyı vermişse hem oranı hem de sayıyı bulabiliyoruz.
iki bin yediden iki bin yirmi beşe ne değişmiş derseniz arkadaşlarım bakın iki bin yedide yaşlı nüfusumuz yedi nokta bir, iki bin yirmi beşte on bir nokta bir nüfusun yaşlandığını gösteriyor. Çalışma çağındaki nüfus arkadaşlar altmış altı nokta beşmiş, günümüzde altmış sekiz nokta beş oldu. iki bin yirmi beşte çalışma çağındaki nüfusumuz arttı diyoruz. Ve çocuk nüfusa baktığımızda iki bin yedide yirmi altı nokta dört, iki bin yirmi beşte yirmi nokta dört çocuk nüfus, yani doğurganlık azalmış. Unutmayın, yorum isteyen sorularda her zaman ne diyeceğiz? Türkiye gelişmekte olan bir ülkedir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik güncel TÜİK nüfus verilerimiz bu kadar. TÜİK verilerinin, e, ithalat, ihracat, tarım ve hayvancılık açıldığında tekrar karşınızda olacağım. Umarım atanırsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.